Fetö suçlaması iddiasıyla 2016 yılında İYİ Parti lideri Meral Akşener hakkında soruşturma başlatıldı. Üzerinden 7 yıl geçti. Bu süre boyunca her seferinde kritik zamanlarda gündeme getirildi dosya. Şimdi savcılık kovuşturmaya yer olmadığına karar verdi.
FETÖ'cülük içinde ben bunlara diyorum ki ispatlamazsanız şerefsizsiniz.
Akşener ispatlanmasını istedi, yargı takipsizlik kararı verdi.
Gene olmadık hakaretler, olmadık iftiralar atıldı. Ulan manyaklar! Hem ateist, hem kafir, hem FETÖ'cü, hem faili meçhulcü, hem de PKK'lı olunur mu?
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener hakkında yürütülen fetö soruşturması 7 yılın ardından karara bağlandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı kovuşturmaya yer yok dedi.
Hakkımda yapılan soruşturmanın at izi mi, it izi mi olduğunun tespiti. Bu sürecin sorumluları ve sorumluluklarının tespiti. FETÖ-PDY mücadelesinin siyasi ayağının beyanlarım doğrultusunda çok daha hızlı ve etkili tespiti. Hakkımda yapılan soruşturma üzerinde gizlilik kararının ivedi olarak kaldırılmasını ve ifademe başvurulmasını talep ediyorum dedim.
Akşener 2019 yılında iktidara seslenmiş ve hakkında başlatılan soruşturma ile ilgili ifadesine başvurulmasını beyan etmişti. Ama ne yargı ne de hükümet harekete geçti. Aradan geçen 4 senenin ardından İYİ Parti liderinin ifadesine bile başvurulmadan karar çıktı.
Gizli tanık beyanının tek başına hükme esas alınamayacağı, şüphelinin FETÖ-PDY silahlı örgütü ile irtibatlı olduğuna, örgüt ile hiyerarşik bağ kurup süreklilik, çeşitlilik, yoğunluk içeren eylemlerde bulunarak silahlı terör örgütü üyesi olduğuna ve bunu son dönemde tek sürdürdüğüne ilişkin hakkında kamu davası açılmasını haklı kılacak nitelikte her türlü şüpheden uzak, yeterli, kesin ve inandırıcı bir delil elde edilemediğinden hakkında kovuşturmaya yer olmadığına dair karar vermek gerekmiştir.
İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu bir iftira ve kara propagandanın çöküşü dedi, karara İYİ Parti adına yanıt verdi.
Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'le ilgili olarak sözde bir gizli tanığın iddialarıyla 2016 yılında başlatılan sözde FETÖ soruşturmasında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 22 Ağustos 2023 tarihli kararıyla kovuşturmaya yer olmadığına karar vermiştir. Aradan geçen 7 yıl sonra çıkan bu karar söz konusu soruşturmayı bahane ederek yalan ve iftira kampanyası yürütenlere, onların kullanışlı aparatlarına çok geç de olsa hukuk zemininde verilmiş net bir cevaptır. Bizim nazarımıza zaten yok hükmünde olan bir iftira resmi bakımdan da yerle yeksan olmuştur. Bir kez daha vurgulamak isteriz ki İYİ Parti'nin ve Genel Başkanımızın olduğu yerde terör örgütlerine asla geçit yoktur.
Politika yapmış bu tür gruplarla herkesin ilişkisi mevcuttur. Merhaba düzeyindedir birçoğu. Birçoğu da şu vaziyettedir ama alacak verecek. Olmamış diyebilirim ki bu cenahtaki tek politikacı benim.